Merhaba, Önmuhasebeciniz programının stok bölümü tanıtımına hoş geldiniz. Menüde yer alan stok bölümüne gelerek stoklarınızın liste halini görebilirsiniz. Bu ekranda stoklarınızın barkodu, stok kodu, stok adı, alış satış fiyatlarını, K D V ve Ö T V oranlarını ve mevcut stok adedinizi görüntüleyebilirsiniz. Şu anda daha önceden bizim örnek olarak eklediğimiz kaşar peyniri stoğumuzu görüntülüyoruz. Sağ tarafta yer alan büyüteç işaretiyle bu stoğa ait yapılan işlemleri ve stoğun elimizde olan adeti gibi detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Listeleme ekranına yeniden geldiğimizde sağ üst bölmede yer alan stok ekle butonuna tıkladığımızda açılan sayfa ile de yeni bir stok oluşturabiliriz. Hadi hemen birlikte yeni bir stok olan rende peynirini stoklarımıza eklemeyi deneyelim. Siz de benimle birlikte videoyu durdurarak kendi stoklarınızı ücretsiz üyelik açıp ekleyin. Açılan sayfada stoğumuza ait barkod, stok kodu, stok adı, mevcut stok adeti, alış satış fiyatı, K D V ve Ö T V gibi bilgileri girdikten sonra stoğumuzun birimini seçelim. Daha sonra ise bu stoğun yer aldığı grubu seçelim ve stok ekle butonuna tıklayalım. Ekranda başarıyla eklenmiştir yazısını gördüğümüzde bu stoğumuzun eklendiğinin göstergesidir. Menüde yer alan stok bölümüne tekrar girdiğimizde stoğumuzun eklendiğini görebiliriz. Şimdi de eklediğimiz rende peynirini düzenleyelim. Sağ kısımda yer alan kalem seçeneğine tıkladığımızda açılan ekrandan düzenlenecek olan bölümleri değiştirip stok güncelle butonuna tıkladığımızda güncelleme işlemi gerçekleştirilmiş olacaktır. Tekrar menüden stok bölümüne tıkladığımızda güncellenen verileri görebilir ve yeni işlemler yapabiliriz. Haydi hemen siz de açıklamada yer alan linkten ücretsiz üye olup stoklarınızı sınırsız ve ücretsiz bir şekilde kaydedin.